Arkadaşlar merhaba. Aracım e, Renault Clio beş iki bin yirmi bir model. Bir süredir e, ya daha yirmi bin kilometrede bir süredir aracımda arka taraftan bir ses geliyordu. Bayağı uğraştık bu sesi bulmak için. Şöyle ben size göstereyim bu sesin nedenini. Şöyle pandizotu çıkartıp şu kısma, gördüğünüz gibi şu kısma bir şeyler sıkıştırmanız lazım. Çünkü ses şu arka koltuklardan geliyor. Eskiden şöyle sallarken gacır gucur ederdi. Şimdi o ses gitmiş durumda. Arka koltukların geçtiği yerlere W D kırk da sıktım. Onu yoksa sıkmaya da bilirsiniz. Şöyle bir şeyler sıkıştırdım buraya. Sorunun sebebini bulmakta bayağı zorlanmıştım. Umarım sizlere yardımcı olur. İyi günler.